Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, yeni aldığımız Piper hatırlıyorsunuz. Piper aldım. Abi bu hesapta ben de yok ya, unuttum. Neyse ben şey yapacağım. Sakura Spike hesap. Bu arada hesap çaldım falan sanıyorsanız hepsi benim hesabım. Tüm Gmail'ler bende var. Canım sıkıldıkça açıyorum. Şimdi Turbo Max'le bir maç atacağım. Uzun zamandır video çekmiyordum. Ee, geldim mis gibi. Bu arada abonelerimiz çok yükseliyor arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ee, yüz elli abone özel çılgın bir video geliyor. Gel kanka koş. Hadi hadi at. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ya. Ne yapacağım, pas verecektik. Hayır senin kafana tükürüm, öyle bir tane gol atacaktın illaki. Adamın üstüne attın ya. On canım kaldı. Ya abi şuradaki ya Daryl ya, of ya, A F K kalanlar gıcık oluyorum ben ya. Abi bak senin yüzünden gol yedik. Of senin yapacağın işe tüküreyim ben ya. Bir gol atacaktın onu bile beceremedin ya. Sizin gibi takım sizin gibi olsun yok. Al ya. İnsanı sinirlendiriyorsunuz. Yeter. Eksi demek istemem, on altılık bir max'im var. Colette de artık çok kötü ya. Colette'yi sevmiyorum. Bir maç daha atacağım. Bu arada e, I D'nizi yazarak belki oynayabiliriz. E, kulüp açmamı istiyorsanız like atın. Her üç like gelirse ya da yorumlara yazın, yorum açık olursa. üç like atın, ben anlarım, e, açarım. Videosunu da çekerim zaten. Girerseniz de sevinirim. At hadi at, bir şey de becer ya. Of. Şu yeni gelen eklenen bir şey var ya. Yan dönmeyi engelliyor böyle. Neydi artık?
Yapıştır. Ya abi hadi atamadık ya. E bazıları e, çok büyük rütbelerdekiler e, kaleye duba yapıyorlar bildiğin. Biz atamıyoruz. Geldiğinde zaten buldur, şilidir hepsi geliyor ata- ağzımıza yapıştırıyor. Sonra bir tane de gol atıyor bize. İşimiz ondan sonra bitiyor. Gel gel gel. Attım. Bu videoda da bari şey yapacağım. Aa, büyük kutu. Abi bizim Max'e bir güç puanı verin. dört rütbelik on altı, on altı rütbe ya. on yedi rütbe diyebiliriz çünkü şu anda kazanacağız. Arkadaşlar bu arada arkadaş o ne ya? Artık on abone özel videolar çok gelmeyecek yani. Çünkü zorluyor hani yüz altmış abone, yüz yetmiş abone her zaman özel bir şey yapmam gerekiyor. Yani zor da oluyor. Ama size bir şey söyleyeceğim. Ee, iki yüz abonede iki yüz. Hem şey gelecek hem Among Us hem de Roblox videoları gelecek. Aa, yeni aksesuar mı bu? Gel. Kanka senin işin bitti bitti. Uğraşma boş. Tamam. Ama işim bitmez işlerle. Ne Stars mı gördüm ben? Sanki ben o adamla bir keresinde oynamıştım ya da çok oynamadım. Ne Stars? Ben bu ne Stars'ı gördüm. Abi ben ne Stars'la mı kaldım?
Need more energy drink.
Tamam. Hayır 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 ya hayır ya. Abi on seviyelik yapamazdık ama yine de on rütbe yaptık. Ya aklıma video fikri gelmediği için böyle saçma sapan bir video çekmek zorunda kaldım. Yani inşallah beğenmişsinizdir. Ee, bu videoda bu kadar olsun. Şimdilik görüşürüz. Bay bay arkadaşlar.